Değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçileri, neredeyiz bugün? Balya'dayız. Ee, Balıkesir Balya Çukurcak Mahallesi'ndeyiz. Ee, önce şu beğenme tuşlarına basın arkadaşlar.
Ha?
yüz altmış dokuz metre bir yer var burada amca. İsmin ne senin?
yüz altmış dokuz metrekare mi?
Evet.
Ha.
Senin ismin ne?
Benim ismim Bayram ya.
Bayram abi, üzüm oluyor mu burada?
Vallahi üzüm oluyor da bu sene yandı ya.
Yandı mı?
Kavruldu, kavruldu bu sene. Neden öyle oldu bilmem.
Bakmayısın, bakmayısın.
Ya herkesin öyle.
Ha.
Herkesin yılda oluyor da bu sene olmadı. Çok yağışlı gitti yağış.
Balya'ya burası kaç kilometre?
Ha?
Balya'ya ne kadar burası?
Vallahi bilemem ki şimdi ne kadar kilometresi.
yirmi kilometre var mı?
Herhalde vardır.
Balya'ya yirmi kilometre diyor. Herhalde vardır diyor. Gel Barış, böyle gel. Gölgeye geçelim. Evet arkadaşlar, yüz altmış dokuz metrekare köy içerisinde bir yer.
Biz nasıl alıyoruz bunları ya?
Balıkesir Balya Çukurcak Mahallesi'nde. İmarlı bir yer burası. Bu meşe ağacı da hediye veriyoruz size. Meşe ağacı da yerimizin içerisinde. Yerimiz böyle güzel. Burada herhalde odun koymuşlar. Köylüler odun koymuşlar. Odun bizim değil. Odunu vermiyoruz. Sadece yeri veriyoruz. Bir de meşe ağacını veriyoruz. yüz altmış dokuz metrekare, iki kat, yüzde kırk imarlı. Kaç metre olur buraya Türkiye ev?
Hemen bir hesaplayayım.
on yedi otuz dört mü oluyor?
altmış sekiz.
altmış sekiz metre ev.
Yüzde kırk imar altmış sekiz yapıyor.
yüzde kırk imar, altmış sekiz metre ev oluyor arkadaşlar buraya. Çok güzel bir yerdesiniz. Bakın. Güneye cephe bir yer. Balya Çukurcak Köyü. En az bir dört yüz rakım var. Benim telefon arabada kaldı Barış. Vallahi ufak meblağlar için güzel bir yer. Fiyatını da söyleyeceğim size. İmarlı arsa burası. Fiyatı da yüz yetmiş bin lira arkadaşlar.
dört yüz elli rakım abi.
dört yüz elli rakım var. Çok güzel esiyor. Çok güzel bir dağ keki kokusu var köyde. dört yüz elli rakımda Balya Çukurcak Köyü'nde yüz yetmiş metre, yüz yetmiş bin lira, iki kat, yüzde kırk imarlı yerimiz burası. Meşe ağacının dibine bir çadır da kursanız, bir konteyner de kursanız yaşayın işte bak. Elektrik direği burada, aydınlatma direği burada, köy burada. Alt tarafta, e, sol tarafta e, Göloba köyü var. Alt tarafta Kayapınar var, çok güzel. Yazlık var. Bu mevkiler güzel yerler.
Ee, dediğim gibi videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. yüz yetmiş metre tanıtılacak da fazla bir yer yok. Kısa vadede satılacak bir yerlerden bir tanesi bu. İlk arayana vereceğim burayı. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Bizi Instagram ta, Gönen Taha Emlak'tan takip edebilirsiniz. Sahibinden nokta com'dan takip edebilirsiniz. YouTube kanalından takip edebilirsiniz ve Hepsi Emlak'tan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.